Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte S T Santa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırladıysanız dün Conquest dizisinin yeni bölümünü çektim. Çok sorunsuz bir şekilde. Fransa'ya saldırabilirdik ama Almanya istediğini yapmayı başardığı için olmadı. O buralardan işgal etmeye başladık. O oyun hep böyle kolay olursa eğer Almanya'yı yok edebiliriz. Almanya'yı yok edersek de zengin oluruz. Oyundaki tek derdim zengin olmak değil, eğlenmek. Hatırladıysanız geçen gün bizde gemi bile bırakmadılar. Yine altılık tankı satın aldık. Şimdi yine bir sonraki turumuza geçelim. Hatırladıysanız geçen gün sıralamaya göre e, yükseltme yapıyorduk. Şu saldırma saldırı. Oradan dalmasın ya. Askerleri en tehlikeli yerlere sokacağım. Biraz eğitimlerini almaları lazım. Çok kötü savaşıyorlar. Savaşmayı bilmiyor. Aa! Kendi toprağım sandım orayı. Olduğu gibi Almanya'da saldırmış zaten. Oo, burada iki tane komando ordusu olduğuna göre burada çok çok güçlü bir askeri ordu var.
Bir de en güçlü askerlere indireceğim karaya. Almanya'ya. Ve Fransa'ya da bedelini ödettiriyorum. Almanya'yı bir sürü yerden etrafını sardık. Oraya olmaz. Ben yarım yamalak asker indirilmesini istemiyorum. O, oyun da ayıracağımı bildiği halde yarım yam... Neydi ya? Yarım yamalak asker yaptırıyor. Bilmiyor sanki. Oyunda ca- oyunculara cahillik gözlüğü var. Reklam olma. yirmi kutu kaçırdık güçlendirmeyi. Biz şimdi bir sonraki turumuza geçelim diye sor cesaretli bir şekilde. Sadece bir kere saldırdılar. Evet, bir sonraki tura geldik. Şimdi Belçika'yı komple Almanya'nın eline alalım. Almanya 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 Almanya. Bir de şurayı da işgal edelim, üretim yapmasın bir de. Üretim yapmak bizi daha da zarara sokar. Şurayı kapatalım da. Birleştirelim bunları. Ve böyle olmasıyla, olmasıyla da Fransa'nın faşist olduğu ispatlandı. Zaten Fransa kolay yok olur. Amerika'da harekat başlatmış orada. Aa, top, top, ko, yedilik topçuyu öldürmüşler. Yaptığın yanına kalmayacak İtalya.
Buraya komple işgal edemedi, Amerika gelecek. İnşallah Amerika yetişmez. Amerika yetişirse o bölgede Amerika ne isterse o olur. Tam eski askerler geri geldi. Alışverişe çıkalım tekrar. Onluk komandoyla dörtlük motorlu piyade aldım yine. Tamam, şimdi bir sonraki turumuza geçelim. Bir yerden saldırı gelmedi değil mi? Almanya kaçamadı. Orada e, Caen bölgesi savunuldu diye bil Caen yani Brest bölgesi savunuldu diye bildirim geldi şu telefon işareti köşedeki. Sol alt köşedeki şurada. Bu arada oyunda İsviçre tarafsız, gerçekte tarafsız olmasına rağmen e, Amerikanların tarafında. Ha bakalım. Aa bak. Bak Yunanistan'da girdi üst, üstten. Ya abicim siz de her yerden girmeyin ya. Bunlar bizi kolay öldürür. Burada tanklar var oğlum. Üf, dört bir yanda Almanya'yı saldıralım diyecektim.
Sovyetler Almanya'dan daha az güce sahip. Gerçekten de öyle. Sovyetler daha güçsüz Alman. Bakın buradan da İs- İsveç geliyor Almanya'ya saldırmaya. İş. Aslında benim inşallah e, şu, askerlerin de dolma süresi değil, dolma, dolmamıştır de, demem yerine aslında güçlendirmeleri yapmam gerekiyor ama neyse. Maalesef ki iki tur daha yükseltmesiz idare edeceğiz artık. Tamam arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şu sekizlik askeri iktireceğim artık arkaya. Heh, en sonunda çö- iktirmeyi başardım. Amerika ile birleştik. Hadi Amerika. Yunanistan saldırmakla uğraşmayacağım. İşte Türkiye ile uğraşmak istemiyorum. Zaten Yunanistan şu anda Bulgaristan'la uğraşıyor ama Bulgaristan kısa süre içinde yok olur. Eyvah! Bakın Yun- Yunanistan asker indirecek. Bittik biz arkadaşlar, bittik. Maalesef ki bittik. Şu Hı. Buradan da kaçacak yerde kapandı Almanyacı. Almanyacım. Buradan da kapandı. Bakalım nereden kaçacaksın? Hiçbir yerden kaçışın yok. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. iki saatlik Mert'le uğraşmanın ardından. İsveç'in ordusu Berlin'e girmiş. Şimdi yükseltmeyi yapabiliriz. Evet, ikinci seviye oldu artık. Motorlu piyadeler. Bu güçlendirme tanklara karşı dövüş bonusu üç. Üçüncüde de komandoya dönüşüyor bunlar. Arkadan silah çıkıyormuş. Bunlarda da e, cam ve kapı güçlendirilmiş. Ve lastik her mevsime karşı dayanıklı olmuş. Tamam, şimdi bir sonraki turumuza geçelim. Baya saldırı gelecek kesin değil mi? Fazla değil. Ama yine de çok sayılır. Güçten dolayı. Şuradaki askerler Fransa ile uğraşacak. Aslında benim en güçlü askerleri Almanya'nın olduğu tarafta koymam lazım. Bakın çok az askeri var çünkü Fransa'nın.
Bakın Yunan- Yunanistan'dan beklediğim performans. İmkansız yen, yenmek. Çünkü bir de komando bu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oo, bayağı bekleyeceğiz bir, bir sonraki için. Bir sonraki kaç diyor bakın. Bu kadar pahalılık mı olur? Bir sonraki turumuza geçelim. Almanlar öne geçti. Oo, ikide iki tank, bu en tehlikelisi bakın. Fransa tarafına doğru geri çekilme emri vermem lazım. Yoksa bütün askerler yok olacak. Almanya güç toplamaya başladı artık da eski haline dönüyor. E, en azından Almanya'yı müttefiksiz bırakalım.
Fransa iyice pişman olacak bana. Oldu. Yani. Bu fikir sayesinde askerler kurtulacak ve askerlerin aileleri içi rahat olacak. Oo bakın. Yok ya biz yetişiriz. Bakın ne kadar oldu kısa süre içinde. Yetişiriz evet. Hiç kim hiçbir şeyde sorun yok şu anda. Hadi lütfen. Hadi Allah'ım. Hadi. Ya of. Komando olduğu için böyle başımıza olay. He, en güçlüydü sür üstümüz. En üst en güçlüydü sür. Bak bak o oyundaki bütün kadar en güçlü askerlerini e, e, asıl oyunculara doğru oyuncuların üstüne getirir. Fransa'nın gemisinin peşine düştüm. Bu sesi duyduğum zaman aklıma pilav geliyor. Bakalım nelere paramız yetiyor. Bir sonraki tur ikide ay, tank gelecek, o yüzden alamayacağız. Ama bizden kaçmazsa iyidir. Kapanma. Böyle aradan azıcık zaman geçince öyle oluyor çünkü kapanıyor.
Geri çekilin. Bir de Yunanistan üstten durma ordu getirirse işimiz çok zor olur ya. Türkiye yok olmuş. Fransa'yı ele geçirip buradan da İspanya'ya girebiliriz. Biz gelene kadar ama Amerika yok eder İspanya'yı. Bir sonraki turumuza geçelim. Almanya merkezi olduğu için Almanya'nın önünden başlıyoruz. Yani ko- ko- komandoya dönüşürse eğer asker şeyler, motorlu piyadeler komandoya saldırabilecek ve bir de e, tankla eşdeğer güce gelecek. Oh, Yunanistan'ı kovduk en sonunda. En sonunda Yunanistan'ı kovduk. İtalya'da geldi artık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, alttan bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz ve bay bay. Bay bay diyecek bir Mert yok.